Kızlar bakmıyorsunuz değil mi?
Ben bakmıyorum. <laughs>
Bakın size lol kıyafet giydirdim. LOL'lü band, <laughs> göz bandınızı taktırdım.
Evet.
Abacım kozmeştin mi?
Ne olduğunu merak ediyor musunuz?
Evet, ben şöyle bir tahminde bulunuyorum.
Ben.
Bir kutu oyunu.
Heh, söyle.
Aynen.
Neyle?
LOL'dü çünkü bize LOL olacağını söyledin şeyin.
Hı hı.
Elif Ada sen?
Ama ne olduğunu söylemedin.
Evet ben. Bakın önce arkadaşlara göstereceğim.
Açayım mı?
Hayır.
Açayım mı?
<laughs> Bugün ne buldum? Merak ettim. Manyetik. Aa, söylüyorum, aktivite seti. İçinde her şey varmış ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Beraber açıyoruz.
Açayım mı?
Açıl susam.
Açayım.
Açıl.
Ah!
<laughs> Bakın bakalım.
Ne? Kim bu neymiş?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, içinde manyetik set var. Puzzle var diyor.
Manyetik set.
Açın bir, her şey varmış.
Bu yap. Bir de boyama da var.
Karışık bir şey.
Şuradan bak Koraycığım.
Evet, boyama da var. Bunu BİM'den aldım arkadaşlar.
Aa, geliyor.
Ne zaman geldiğini bilmiyorum ama bugün uğradım, gördüğümde hoşuma gitti, aldım.
Oo, yapboz var diyor, boyama var, sorular çözülüyor.
Açıl susam açıl diyelim, hadi bakalım. Açıl susam açıl.
Asıl susam, asıl açıl.
Aşırı susam.
Aa, Elif Adacığım, manyetik şeyler. Tahtaya
Aa,
Manyetik.
koyuyorsunuz kartlar.
baksana anneciğim. Dur bir dakika, çok şirinler.
Bakabilir miyim?
Evet.
Onlar da manyetik.
Buzdolabı.
Onlar da manyetik. Bak buraya yapışıyor.
Aha.
Bunların hepsi manyetik.
Bak anneciğim çok güzel bu. Bir de boya şey var anneciğim burada.
Dur. Bakalım bir. Tamam tamam.
Boyama.
Puzzle da var diyor. Diyor mu puzzle? Yapboz.
Var bak.
Nerede?
Ee, bilmiyorum.
Bu erkek.
Bak bu.
Bunlar yapboz değil ama.
Yapboz bak şu.
Ha evet.
Parçalı.
Yapbozu var.
Evet.
Bunlar manyetik.
Dur Elif hadi çıkartma.
Tamam.
Bence kaybolmasın sırayla.
Ne yaptın?
Bu ne? Lol, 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 lol.
Lol. Ne? Lol.
Dur.
Azra bunu ters çevir bakalım.
Ters mi?
Bunlar da kartlar. Bakın.
Nasıl ters çevirdim anne?
Sayılar.
Anneciğim ben bunu boyayacağım, çok güzel olacak.
Elif Ada'ya bunları rakamlar öğretiriz. Elif Ada. Azra'cığım şunu şöyle bak, kalem <laughs> kalemi de var.
Ben bunu boyayacağım.
Bak heyecanlandınız.
Aa, işte.
Her yere dağıldı. Bakın şimdi şöyle baktığın zaman hatırlıyor musun? Bak arkasını çevir bir.
Aynen şeye benziyor bir tane.
Bak mesela burada yazıyor, hepsi var.
Ben şunu ben şunu boyamak istiyorum.
Tamam ben de bunu.
Evet, biz puzzle'ları, yapbozları, manyetikleri çıkardık.
Ben şunu almak istiyorum. Aa.
Onları şimdi bulacaksınız bakalım.
Hı.
Altı nerede? Tamamlamaya çalışın, olur mu?
Hı hı. Tamam.
Aa.
Bunun üstü bakayım hangisi olabilir?
Hangisi olabilir?
Bu mu?
Bakayım.
Evet, alttayım.
Altı.
Bulabildin mi Elif Ada?
Benimkinin ay ben de kafasını
Ben altını bulabildim.
Altını, evet, biraz zor olsun diye böyle dağıttık.
buldum. Böyle yapabilirsin.
Aa evet, Elif Ada da
Bu mu? Yok.
Hı hı.
buldu. Bakın.
Değilmiş.
Anneciğim bir de şurada gitar var. Bakın şöyle girl gitar verebiliriz.
Evet, tasarlayabilirsiniz. Burada da şöyle bir boşaltayım istiyorsanız.
Sayılar var.
Sayılar var. Mesela Elif Adacığım bu.
Aa, bu da
Elif Ada bu hangi rakam? Sayı. Bak buraya koyuyorum Azra'cığım.
ama bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Ben tişörtünü buram. Ne?
Elif Ada bunu bilmiyor musun?
Hangi?
Şu.
Beş beş.
Evet. Aferin kızıma.
Tişörtü?
Tabii Elif Ada daldı oyuna.
Hmm, evet.
Bak burada da kalem de var.
Tamam.
Arkadaşlar kalemle Elif Ada oraya yazılar yazabilirsin.
Buraya da.
Ve burada boyamalar mı var?
Evet, çok güzel oldu böyle.
Evet, figürleri boyanız ve manyetik figür puzzle'ları yerleştiriniz diyor.
Aa bak burada.
Hı hı.
He. Aa bak Elif Ada.
Hı.
Mesela böyle örnek de vermiş. Manyetik puzzle'ları sırasıyla yerleştiriniz diyor. Güzel, arkada ödev gibi böyle çalışma kağıdı var.
Hani buraya sabitleyebiliriz bir de.
Bak buradaki evet sayılarıyla yerleştiriniz diyor. Bakın burada çıkarma işlemi var.
Arkasında güzel.
Burada da bak biraz önce gitar vardı ya.
Hı hı, evet.
Aynı o şekilde burada manyetik üzerine koyup manyetik sayılarla yerleştiriniz diyor.
Lol bebekte çıkarma işlemi var arkasında.
<laughs> Evet evet gördüm, çok güzel.
Hı.
Ha, beğendim aslında ben.
Biz onu keseriz.
Siz kesersiniz.
Yapınca.
Hı hı.
Boyama var.
Burada da aynı şekilde lol bebekli toplama var.
Boyama. Evet, bakalım bu ne diyor?
Aa bak burada da boyama var.
Bir.
Ben bunu boyayacağım.
Lol sürpriz.
Bak boyanız ve üzerine manyetik figür puzzle'ları yerleştiriniz. Bu manyetik
He.
Ben ben bunu
puzzle'ları diyor, bunun üzerine yerleştirirsiniz.
Aynen. Ama e, şuraya tutalım, böyle yerleştirince o kağıt burada sabit kalacak.
Hadi deney, bak o kız var, bak gördün mü sen bulmuşsun o kızı.
Tamam.
hı hı.
Allah.
Sarışın var ya.
Hı hı.
Sarışın çok güzel.
Boyayın diyor ama boyar, boyarız sonrasında. Bir örnek olarak gösterelim.
Evet. Biz şimdi şuraya bir e, bir tane şundan şöyle bir tutturayım.
Hı.
Dur bir dakika Elif Ada.
Evet.
Şöyle diyordum. Bak.
Evet hadi bakalım ama manyetik puzzle onu tutar mı bilmiyorum.
Sonra
Bence tutmaz.
bence tutar.
Emin misin?
Bakın şunu da.
Dene bakalım. Tutacak mı? Aa, gerçekten.
Bak artık bunu bırakabiliriz.
Azra'cığım güzel bir fikir. <laughs> Beğendim. Hadi diğerlerini de bulun ve biraz önceki çıkarma toplama işlemi var ya.
Evet.
Onları da bunu böyle yapabilirsiniz.
Hı hı.
Çok beğendim ben.
Evet, çok güzel.
Bence çok güzel.
Bir tane kaldı.
Aldığımız aktivite kitaplarından daha güzel, eğlenceli bence.
Son bir tane.
Bayağı bununla bir vakit geçirebilirsiniz bence. Değil mi?
Hı hı.
Bence de.
Ben beğendim. Ben bir de geçiririm.
<laughs>
<laughs> Önce güzelce bir aynı renklere boyarım.
Bak.
Sonra üzerine koyarım. <laughs> Ay, süper oldu
Hı.
Çok güzel oldu.
ya.
Süper.
Vallahi ben çok beğendim.
Ben de.
Beğendim, beğendim.
Dur yanlarını ben şimdi süsleyeceğim.
Güzel.
Şuraya lol yazalım mı?
Mesela Azra'cığım bu senin için bile güzel.
Hı, aynen.
Niye, niye diyeceksin? Mesela dokuz.
Evet.
dokuzla mesela sekizi çarpma.
Artı falan koyabiliriz.
Yani doksan sekiz yaparsın, toplama yaparsın.
Hı hı.
Çarpma, umarım çarpma şeyi vardır sembolü. Ya da biz onu şey kalemle yazarız çarpma diye.
Aha. Aha. Buraya şöyle yerleştiririz.
Güzelce yaparsın. Evet. Hem eğlenerek öğrenirsin bence.
Bence de.
Ay.
Şuraya koyalım.
Beğendin mi Elif Adacığım sen?
Hı hı.
Ben güzel almış mıyım?
Şu
Evet, çok güzel almışsın anneciğim.
telefon.
Evet.
Hangisinin telefon varsa bu.
Bence de arkadaşlar güzel bir oyun.
En güzel beğendiğim bu çünkü.
Çocuklar sevdi. Bakın şu an onunla
Evet.
Şöyle.
bayağı bir, bir saat olmasa da bir yarım saat vakit geçirdiler en azından. Değişik bir şey oldu bence. Hep aynı şeyleri yapmaktansa
Aa bunu yaparım.
Tamam.
farklı bir şey oldu.
Şimdi de bunu yaparım.
Bak.
Oho.
Evet. Biraz sonra boyama yaparlar.
Evet.
Baksana.
Bir de şöyle deneyelim anneciğim.
Baksana şu, şu çok erkekçe.
Bunları bir çıkartalım.
Hadi yap bakalım. Onu da deneyelim. Bir gösterelim onu da.
Bir şey göstereceğim.
Sonra zaten siz bayağı bir oynarsınız.
Evet.
Hadi bakalım.
Şunu da şöyle.
Arkasındakini mi göstereceksin?
Hayır.
Ya da şunu mu göstereceksin?
Hayır. Ben şimdi tahta kalemimle bir şey yapacağım.
Ha, tamam, hadi yap bakalım.
Ne yapsam?
Ne yapacağını bilmiyor.
<laughs> Ne yapacaktım?
<laughs>
Ne yapacağız?
LOL'ü yazalım bir. Şöyle çok da oldu.
Yok.
Mesela Azra şu sekizi koy oraya.
Ya alayım. Koydum.
sekiz.
Arkadaşlar
Ee, bir de çarpı işareti, yani şu çarpma işareti. Evet. Çarpma işaretini koy.
Evet. Hangisini bu çarpma?
Evet. Şu dördü de koy bakalım. Cevabını karşısına ne diyor orada?
Evet.
sekiz kere dört.
Eşittir. Yapalım.
Evet.
Dur biraz şöyle.
Harika oldu. Evet.
kafanı fışlattım arkadaşım.
Cevabını istiyoruz. sekiz çarpı dört. sekiz kere dört.
Sekiz.
Ya da dört kere sekiz.
Hu hu.
Evet Azra'cığım. Unuttuk mu? sekizleri unuttuk mu? sekiz kere iki.
Aa, şey yirmi. Ay yirmi diyor. Ay otuz iki.
Evet. Bu kadar basit. Bak işte seni tekrar etmen için.
otuz iki belki yapabiliriz biz.
otuz iki yapabilir miyiz?
Dur. üç.
üç ve iki.
Aynen. iki elimde.
Evet. üç ve ikiyi bulabiliyor muyuz? Ben buldum bakalım.
üç. Ben de iki bulmuştum. Tamam. Uy.
otuz iki evet bulabilirsin. Yazmana bile gerek kalmadı.
Yok. Evet.
Elif Ada da bu şekilde rakamları, sayıları öğrenir değil mi anneciğim?
Burada mesela beş
Hı hı.
Hı hı.
yazıyor böyle. beşi bulalım karşısına.
Evet.
Bakın el şeklinde de var burada.
Aa evet. Harika arkadaşlar. Bence kaçırmayın.
Diyor ki burada B dokuz.
BİM'de hala varsa sizin orada da alabilirsiniz. Bence çok güzel bir oyun.
Bu da
Ben beğendim şahsen.
dokuz. Bakın el şeklinde bir de böyle
Hiçbir kaymış.
Evet, hayal gücünü de geliştirmiş olursun.
yapabilir. Hı hı. Bir de çok güzel böyle şeyler.
Zaten çocuklar LOL'ü çok seviyor, kız çocukları. Bence güzel.
Evet. Çok güzel.
Tamam o zaman siz oyuna devam edin, tamam mı? Ben şöyle bir içeri kaçıp geliyorum.
Tamam.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Tamam. Tamam.
Görüşmek üzere. Hoşça
Görüşürüz.
Görüşürüz.
kalın.